Herkese merhaba, ben Hüseyin. Biliyorsunuz ki GTA 5 çıktığı günden beri rekorlar kırmayı başardı. Oyun iç donanım olarak, gerekli grafik olarak diğer eski GTA 4'ler veyahut da daha eskilerine göre bayağı bir öndeydi. Oyun bayağı bir güzeldi. Böyle olunca haliyle bir sonraki yani GTA 6'da neler olacağı merak konusu olmaya başladı. Ben de GTA 6'da neler olabileceği ile ilgili birkaç bir şey burada anlatacağım. Bu video sohbet muhabbet tarzında olacak. İsterseniz çayınızı kahvenizi alabilirsiniz ve ben şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle gerçeklikten başlayalım. Gerçeklikten kastım yani nasıl diyelim. Mesela bir arabaya biniyorsunuzdur GTA'da. Fazla hız yaptığınızdan dolayı duvara vurdunuz veyahut da başka bir cisme. Bu cismin kırılabilir veyahut da işte duvarın yıkılabilir olması. Bu tarz özellikler de gelirse güzel olur. Sonra lisanslı arabalar, yani nasıl Forza falan vardır. Bu Forza oyunlarında işte BMW, Audi, Mercedes tüm markaların orijinal araçları olur. GTA 6'da da böyle şeyler olursa gerçekten güzel olur. Sonuçta koskoca bir GTA artık getirmesi lazım. Arabaların sürekli kendine özgü tasarlanması çok da hoş durmuyor. Bazı sahnelerde mesela görev haricinde yine araçla hızlı gittiniz, bir araca vurdunuz. Burada film efekti kullanılabilir. Normal direkt kamera efektinden değil de film efektleri kullanarak daha da güzel yapılabilir oyun. Canlılar artabilir. Canlılarda GTA 5'te belirli bir sayıya kadardı. Fazla canlı türü yoktu. Dağlarda daha fazla canlı türü bulunuyordu. Bunu daha çok işte kedi, köpek olarak vardı ama şehirde daha az da miktarını arttırabilirler. Sonra polise teslim olma olabilir. Çünkü GTA 5'te bu bayağı bir büyük bir eksiklikti. Polise teslim olma olmadığı için sürekli polisle ya çatışmak zorunda kalıyorduk ya da ölmek zorunda kalıyorduk. Eğer GTA 6'da bunu çıkartırsalar bu da zaten en güzellerinden biri olacaktır. Doğal afetler olabilir. Yangın, deprem, sel. Eğer bunları da eklerseler zaten oyuna bayağı bir farklılık katacaktır. AVM'ler olabilir. Buralardan alışveriş yapılabilir. İşte GTA 5'te telefondan alışveriş yapma gibi bir şey vardı ama sanki yapılabiliyor gibi gözüküyordu ama yapılmıyordu. Telefona da ekleyebilirler böyle bir şey. Eğlence mekanları artabilir veyahut da seçenekleri artabilir. Sonuçta GTA 5'te biraz kısıtlıydı eğlence konusunda. Barlar veyahut da golf, sinema gibiydi. Bunlara daha fazla aktivite getirebilirler. Alım satım yapılabilir. Örnek olarak işte araba almışımdır. Bu arabayı tekrardan ben satabilirim. Yine bunlar GTA 5'te yoktu. Ev alırım, ev satarım. Bu tarz özellikleri ekleyebilirler. Ulaşım araçlarına binme olabilir. Örnek olarak işte gemiye binebiliriz, metro veyahut da vapur veyahut da uçak bileti alıp mesela seyahat yapabilme özelliği olabilir. Harita tabii daha da büyümesi gerekir bu tarz şeylerde.
GTA San Andreas'ten de bildiğimiz üzere fitness özelliği vardı. Bu özelliği GTA 6'da da ekleyebilirler. Veyahut da daha fazla spor seçenekleri koyabilirler oyuna. Akaryakıt istasyonları olabilir. Yani akaryakıt istasyonlarından kastım araçlar benzinli veya diğer yakıtları kullanan araçlar olabilir. Bu araçlar da belirli bir zaman sonra yakıt almadıktan sonra yolda kalabilir. Böyle şeyler de oyuna ekleyebilirler. Meslek seçimleri olabilir. Meslek seçimlerinde işte işe girip para kazanma gibi bu tarz özellikler de olabilir oyunun içinde. Aile kurma, evlilik, yoldaki veya başka bir yerdeki insanlarla karşılaştığımız zaman iletişim kurma, arkadaş olma veyahut da kafeye davet etme, eve davet etme gibi özellikler de eklenebilir. Çünkü GTA 5'te yolda insanlarla konuştuğu zaman sürekli ya hakaret ediyor ya kavga ediyor, yumruk atıyor. Bu tarz bunlar aslında bir sorun. Bunları GTA 6'da düzeltebilirler. Ve son olarak içlerindeki en büyük beklentim karakterler kendine özgü tasarlanabilir olması. Yani benim istediğim karaktere göre ne bileyim tamamen kendi istediğim, yaşamak istediğim hayata göre oyunu oynayabilirim. Yani Ahmet'in oynadığı bölümü Mehmet oynayamaz. Ha, şöyle bir istisna olabilir. Aynı fikirleri düşünüyorsalar o şekilde hareket edebilir. Yani herkesin kendine özgü bir oyun olmuş olur. Ama multiplayer'da yani online'da yine sabit görevlerde insanlar birlikte oynayabilirler. Ve yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı ekranın etrafında çıkan pencerelerden izleyebilirsiniz. Sizin de GTA 6'da neler çıkacağı hakkındaki fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bunu mutlaka yorumlar kısmında yazın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.